Arkadaşlar merhaba. Bugün Clash Royale oynayacağız. Market bölümündeyim. Gördüğünüz gibi oyun gemisini destekliyoruz. Siz de desteklemeyi unutmayın efendim. Keza bugün ödülleri al kısmında baya baya bir ödülüm var. Kaçtayız biz? ikideyiz değil mi? ikiden on yediye kadar olan kısmın tüm ödüllerini alacağız. Öncesinde kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bu videoda sizlerden şöyle güzel bir like sayısı bekliyorum. Artık şu altı yüz altmış altı bin lanetinden kurtulmak istiyorum gerçekten. İllallah ettim. Dostum harbiden illallah ettim yani. Lütfen rica ediyorum. Ya abone ol ya abonelikten çık. Yani ya altmış beş olalım ya altmış yedi olalım. İkisinden birisi olalım yani. Artık buranın hani kabak tadı verdiğini söylemek istiyorum. Şimdi öncesinde bir de burada mini koleksiyon mücadelesi var. Bu mini koleksiyon mücadelesini de birlikte tamamlayacağız ve en sondaki efsanevi Joker kartını da alacağız. Ondan sonra gelip buradaki ödülleri alacağız. Bu videonun sonunda da bir tane Instagram üzerinden çekiliş gerçekleştireceğim. Bir arkadaşımıza yüz liralık kod vereceğiz. Yapmanız gereken şey burada oyun gemisini desteklediğiniz kısmın ekran görüntüsünü bana Instagram'dan veyahut da Discord üzerinden göndermek olacak. Tüm Supercell oyunlarında geçerli. Clash of Clans, Clash Royale, Brawl Stars, Clash Royale hepsi. Boom Beach, Hay Day. Alayı bak kanka. Hepsi dahil. Hangi oyununu oynuyorsan Supercell'in o oyunda desteklediğin kısmı bana gönder. Ben de e, seni çekilişe dahil edeyim dostum. Teşekkür ediyorum efendim. Oğlum altı yüz altmış altı bin laneti cidden gudubet gibi üzerime yapıştı ya. Gerçekten gudubet gibi üzerime yapıştı ya. Ulan yanlış koydum ya. <clears throat> Yaşlı. Aa bende cadı var lan. Bu arada arkadaşlar mini koleksiyon diyor ya, kartların yarısının olduğu bir kısım var. Ne yapıyor lan bu? Zehirlendi mi? Aga buga be. Hmm, hmm. Orada işte kırk tane falan kart var galiba. O kırk tane kart içerisinden bir destek kurdum. Az önceki başlarken göstermem gerekiyordu ama tabii ki göstermeden girdim direkt savaşa. Burada iki tane mağlubiyet alırız herhalde ya tahminimce. Böyle hadiye vermezler yani oyunu zannetmiyorum. Şey de kuleyi de koydun reis. E ne yapacaksın? Başka? Başka başka. Ne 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 ne? Cadı mısın be reis be? Biz daha fazla vurduk ha. Hocam ben de bunu bekliyordum. Domuzcuk çıktı. Büyülenmiş bir domuz. Alır mıyız oraya reis? Babuşlar gibi alırız be. Nerede işaretleri bulamıyorum ya. Harbiden işaretleri bulamıyorum. Gel reis al. Ama yeni favorim arkadaşlar bu ya. Delen gemisi. Harbiden delen gemisi. Savunabilir miyiz? Savunmayı mı oynasak ya?
Abi büyüsü var, zehri var ya. Zehri var, zehri var. Şunların ikisini öldürmem lazım. Savunu, savunmaya oynuyorum ben şu anda. He. Güzel. Savuna, savunamayız. Savunamayız acı. Ya çocuk. Cici. Savunamadık. Ne yapalım arkadaşlar? Keşke atağa kalksaydım ya. Keşke atağa kalksaydım aga. Adamsın lan. Güzel hocam. Babuşlar gibi. Hocam bir sen bir dur. Seni komple ekarte edebiliyorum bu arada ya. Ay üzüldüm lan çocuğa. Cidden üzüldüm. Ya niye gittin kule onu gördün ki? Lan oğlum şu cadının ölmesi lazım. Cadının ölmesi lazım. Yoksa başımıza bela açar. Reisler gibi be. Babuşlar gibi be. Tamam hocam. Üç taca geliriz. Üç taca da gidemeyeceğiz. Üç taç, üç taç, üç taç, üç taç, üç taç. Ne olursun üç taç. Ay bitti bitti G G's. Hocam dur bakalım. Ay yıldırım. Yıldırım gel. Ve babuşlar gibi. İşte bu. Ablacım sen değilsin be. Oğlum nasıl bir maçtı böyle? İnanılmaz değil mi? Adamın var ya. Cidden antisiydik bu arada yani. Gerçekten antisiydik ve mükemmel oldu. Helal olsun. Eline sağlık. Gerçekten antisiydik yani. Yıldırımım vardı, okum vardı, anladın mı? Bütün karakterlerinde çarpmam vardı. Ekarte edebiliyordum yani. Oğlum bu, bu kart ne kadar çok çıkmaya başladı ya. <laughs> Aslan lan bir tane daha. Baba.
Ya. Çok zıt geldi be reis be. Güzel güzel. Güzel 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 adamsın, onu öldüremezsin, onu zehirleyemezsin. Ve bom geliyor babuşlar gibi. Ya domuzcuk çıktı ki. Çok kötü oldu lan bu. Hayatımın en kötü hamlesini az önce yaptım mı? Evet. Sen de hayatın en kötü hamlesini az önce yaptın dayı. O Tesla'yı oraya koyarak var ya, iksirlerimizi böyle eşitledin yani. Ciddi söylüyorum, eşitledin yani reis. Adamsın sen ya. Helalim var. Bu adam bizi yenebilir bu arada. Tamam, okey. Neyle gitsek ya? Şununla gideceğim. Havadan mı gitseydik ya? Tamam. Bize tamam değil reis. Güzel. İyi vuruyoruz. İyi vuruyoruz. Başka. Cici. Oha. Oha ananız. Hmm, diyorsun ki yaşlı cadı. Tamam, neyse ki. Yaşlı cadı tamam, onu zehirledi. Diğerini zehirlemedi. Diğeri bir tane domuzcuk olarak bize geri gelecek. Şunu atacağım ya. Yani ben yıldırımı böyle fütursuzca kullanıyorum ama. Aa, saldı. Reis ne, neler yapıyorsun be kardeşim benim be. Dur. Tamam baba, savunabilir miyiz? otuz dokuz saniye savunuruz. Net. Ay. Hocam orada var ya, bak bak yaşlı cadıya bak. Arkadaşlar yaşlı cadı var ya, yargımation. Ciddi söylüyorum. Ama baba savunur. <laughs> Bum. Ay, onu niye attım lan ben? Şşş, dur sakin ol. Yaşlı cadı mısın be? Oğlum ne çalıştı ya. Yaşlı cadı var ya. Kanka o kart inanılmaz bir kart bu arada. Yani kullanan gerçekten destesine denk geldiğin zaman anti kart olarak mükemmel bir antiliği var. O ateş ediyor ya, ateş ettiğinde zehirleniyor karşı taraf rakibin. Her zehirlenen kart, e, karakter öldüğünde bir tane domuzcuk çıkartıyor. Zehirlediği kim varsa ölürse domuzcuk çıkartıyor. Bunu şunu kullanabiliyoruz mu? yüz bin altınımız yok ki. Şuna şuna. elli bin de yok zaten. Onu altın olarak biz alacağız. Okay man.
Lan ben gene size desteği göstermedim ya. Deste kombinasyonu, mini koleksiyon destesini. Var olan kartları. Yani bilmiyorum, merak ediyor musunuz ama işte kurduğum deste bu. Baba direkt saldır ya. Burada bir iki mağlubiyet alabiliriz bu arada arkadaşlar. Adamı görüyorsun nasıl fütursuzca geliyor. Haklı. Yani nereye gittiniz? Sizin Allah cezanızı versin. Sizin Allah cezanızı versin. O iki iskelet var ya, o iskeleti. Hocam bir dur be. Ya ne kadar kötü bir oyun çıkarttım ya. İnanılmaz ya. Dünyanın en kötü oyununu oynamış olabilirim. <sighs> Evet, dünyanın en kötü oyununu az önce oynamış olabilirim. Adam Mega Şövalye'ye böyle dümdüz köprüden gönderdi aga ve beni savundu orada, biliyor musun? Allah cezanı vermesin senin. Sağdan gideceğiz. Adam yine üç taca gelir mi? Yok, gelmez. Vurur musun lan ona bir tane? Adamsın. Havadan gideceğiz. Adamın Mega Şövalyesi var. Cadıya atarsan beni bayıltır bu arada. Net bayıltır yani. Minyon sürüsü de var reisimin. Oklarımı görmedi tabii ki. Hop al bakalım reis. Ya öbür kule. Öbür kule. Durun lan, Ecrük daha vursun ya. Aslında atmama gerek yoktu biliyor musun? Deste dönsün en azından. Yani sanki e, bu sefer işi götüreceğiz gibi geliyor ya. Magic. Boom. Beklemiyor muydun canım? <laughs> Boom. Boom. Hocam hazırlıklı geldik biz bu doğuşe. Şunları alsam aslında iyi olurdu da. Ya okçulara vurma. Gum. Vurun lan, vurun lan. Atmayacağım. Ay güzel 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 güzel. Ay hiç kullanamadı reis.
Ya inanılmazsın ya. Dayı be. Dayı be. Emmimin çocuğu be. Şöyle atacağım arkadaşlar. Artık soldan gideyim. Kulenin yanında patla adamsın. Bum. Ve aynı anda bum. Bak kombinasyonlu aga. Gecikmesiz. Ver lan altınlarımızı <laughs> reis be. Aga buga be. Evet arkadaşlar, son savaş. Son savaşımız. Son savaşımız, yine mini koleksiyonu sizlere göstermeden tekrardan bir savaşa daha girmiş bulunuyorum. Efendim direktmen atmak suretiyle mükemmel bir ok. Mükemmel bir ok. Herif beni hiç umursamıyor. Herif beni hiç umursamıyor. Babuş üç tacı alamazsın ama ben üç tacı alırım bu arada. Haberin olsun. Yani bir kartla orayı savunamazsın. Yani maksimum atabileceğin şey buydu. Bunu da attın. Hmm. Bir taca bir taç. Ne güzel. Vurun lan, vurun lan, vurun lan, vurun lan. İyi iyi. Nereye attın lan onu? Aga be, ne oldu oğlum orada? Şaka mı yapıyorsun ya? Ya bu neymiş ya? İnanılmazsın ya. Abi adamın eline gelen desteğe bakar mısın be? Adamın eline gelen desteğe bakar mısın be? Desteği de döndüremiyorum. Hadi bir gir üç x'e artık ya. O bana yine Valşe'yi gönderecek buradan böyle. Keko gibi. Ya gittik ki. G G. Abi desteği çeviremiyorum bak bak. Nasıl böyle kısıra dönebildim anlamadım ki. Oku da bedavaya attım. Nasıl bu kadar kısıra dönebiliyorum ya? Oğlum adamdaki iksir de bizdeki değil mi? Abi şok olursun ya. Adamın eline var ya mükemmel bir bait deste gelmiş. Bendeki koleksiyonda o kadar o şekilde kartlar yok bu arada arkadaşlar. Gel ya reis, bunlara vur, ne diyeyim. <laughs> Ya parçalansınlar.
Allah Allah. Şaka mı yapıyorsunuz ya? Bu neymiş oğlum? İyi. İyi iyi iyi. Ama bir önceki desteği harbiden ağlamakta şeyim yani ha. Haklıyım. Cidden. Ben desteği çeviremedim ki bir türlü. Güzel tamam. Ufak tefek çareler buluyorum bu adama. Bu adam çöpçü. Arkadaşlar bu adam çöpçü. İsmini çöpçü diye okuyabilirsiniz. Aynalı maynalı çöpçü bildiğim bu. Troll desteğiyle girmiş bu belli reisim. Ufak ufak deneyeyim atayım. O tutar. Yer. Belki olur. O kafada şu anda. Tamam. İnşallah felaket kulen yoktur reis. Varsa oturur ağlarım. Ciddi söylüyorum, oturur ağlarım. Durduramazsın yani sen bunları reis. Durduramazsın hocam. Bırak bu işleri. He. Nasıl buraya kadar geldin ha sen bu desteğiyle? Üç taş gelir mi oradan? Sanki gelir gibi duruyor ama. Geldi. Bir önceki savaşa bak, bir de bu savaşa bak. İkisinin birbirinden haberi yok bilene. Neyse tamam, aldık biz. Okey man. Mükemmel. Topla bir tane ver. Hocam bir tane efsanevi Joker kartımızı da almadık demeyiz yani. Bir tane efsanevi kartımızı da aldık. Tekrardan buraya gelelim ve ödüllerimizi toplamaya başlayalım. Arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bu videoda sizlerden şöyle güzel bir like sayısı bekliyorum arkadaşlar. Yukarıdan aşağı doğru iniye, inişe başlıyoruz. on bin altın. Sandık. Artık bol bol efsanevi verirsin diye umut ediyorum. Şu son destansı kartımızı da yükseltelim. Destansı kartlarımızı da oraya bir kullanmak istiyorum artık. Kaç altınımız oldu? Herhalde elli bin altını geçtik. Dur bir kapatıyorum. Evet, elli bin altını geçtik. Şuradaki kartı, şu elektro devi babalar gibi bir seviye yukarıya doğru çıkarttık arkadaşlar. Bu kartı da kullanabilirim bu arada. Efektif güzel bir kart. Tekrardan ödüllerimizi almaya devam edelim. Ha dur, alamıyorum. Niye? Çünkü orayı kullanmam lazım. Okey doğru. O yüzden zaten yükselttim ya. Benim bedava ya. Ver reise.
Ah, iki yüz. Artık oraya şu büyülü paradan lazım. Onu yükseltebilmemiz için. Az sonra da büyülü para ve e, kitapların kitabı da gelecek. E, onu hangisini kullanacağımı yorumlara yazın. Ben de ona göre bir yükseltme gerçekleştireyim. Bak mesela kitapların kitabı geldi. En son videonun sonunda göstereceğim. Bunlardan şu anda altın olarak geri dönüyor. Öyle hızlı hızlı açacağım. Desans kartı falan hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ver kardeşim. Ver kardeşim. Ah, klon mükemmelsin. Oğlum bak orada şu anda Joker kartları e, dest şeye koyuyor. Sırala, sıraya koyuyor. iki yüz tane daha stoğu var anlamına geliyor arkadaşlar orada. Ben iki yüz kart zarardayım. Yoksa bana şey verecekti. Altın verecekti. Yeni kule görünümümüz de geldi bu arada çaktırmadan. <laughs> Laf arada. Yani o destansı kartlar gelecekti. Destansı kartlar yerine de ben de altın alacaktım. Bak mesela altın alıyorum, görüyor musun şu anda? Şimdi iki yüz tane şey destansı kart zarardayım. Kim ödeyecek bunun hesabını? Hı? Ne dedin? Hocam be, al al bitmiyor be reis be. Bunu keşke ikinci hesabımda olsaydı var ya. Ben bu arada Zamazingo kanalında e, bayağı yoğun bir şekilde Clash Royale videosu atıyorum ikinci kanalıma arkadaşlar. YouTube'da Zamazingo diye arattırırsanız bulabilirsiniz. Oğlum bayağı kart varmış lan. Bayağı ödül varmış aga, ben bu kadar uzun süreceğini tahmin etmiyordum. Video bayağı bir uzun bir video oldu. İdare edin. Severseniz daha uzun video atmaya da devam edebilirim. Evet efendim. Büyülü paramız nerede? En aşağılarda. Şurada otuzda mı? otuzda be kardeşim be. otuz nedir ya? Büyülü para niye gelmedi oğlum? Bir önceki sezonda ortalara doğru büyülü para veriyordu. Burada niye vermedi bu sezonda büyülü para? Büyülü para lazım da bize. Şurada bir tane veriyor. Bir tane veriyor abi büyülü paradan. Şurada da kitapların kitabını veriyordu. İki tane veriyordu normalde. Ama vermedi bu sezon. Üzdüm be kral. Nereye kullanılabilir bu? Cadıyı on iki yaparsak eğer on üçe kullanılabilir bu arada. Yaşlı cadıyı. Şeyde kullanabiliriz. Koç binicisine de kullanabiliriz. İşte kartları gösteriyorum. Hangisini kullanmam gerektiğini de yazabilirsiniz arkadaşlar. Zaten şunlar var. Başka da yok. Bence cadı ya da koç binicisi ya. Yani genel olarak genel itibariyle bütün kartlar neredeyse max. Sadece altın lazım. Altınla yükseltme lazım. Bayağı da bir var ya bu arada. Altın lazım aga. Evet, altın sorununu çözmemiz lazım. Yani kartları tamamlıyoruz ama altın sorununu hala çözemedik. kırk altı bin, kırk yedi bin altınımız var. Neyse böyle savaş ata ata artık altın sorununu da çözeceğiz. Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki oyun videolarında görüşürüz. Artık bizi altı yüz altmış altı bin gudubet lanet sayısından kurtarmanızı sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Kanala abone olun ya da abonelikten çıkın artık. Vallahi. Yani buraya kadar geldi yani.